Herkese selamlar arkadaşlar. Birkaç gündür yayın yapamadım, kusura bakmayın. Bugün genel bir özet yapalım. Likidasyon haritasına bakalım. Daha sonra global para miktarına bakalım. Ekonomik takvimde neler var onlara bakalım. Nvidia'nın bütçesi geldi, ona bakalım. Daha sonra ETF'lere bakalım ve grafiklere bakalım arkadaşlar. Bugün çok güzel grafikler var. Hepsine birden bakacağız bugün. Şimdi en son burada güzel bir yükseliş yakalamıştı Bitcoin. Şuradan dönmüştü 93 bin dolardan yukarı doğru güzel bir şekilde gitti. Tam olarak şurada 98 bin, 99 bine kadar güzel bir şekilde gitti. Ve burada önce Bybit haberi geldi. Bybit'in 1.4 milyar dolar hacklendiği haberi geldi. Ve daha sonra da bir grip, Covid haberi geldi. Yarasa Covid'i haberi geldi. Ve daha sonra piyasa düştü. Sadece Bitcoin düşmedi. S&P, Nasdaq, Dow Jones, bütün piyasalar düştü arkadaşlar. Daha sonra biraz salındı, yatay gitti. Ve daha sonrasında da büyük bir düşüş gerçekleşti. Özellikle Bitcoin'de büyük düşüş geldi. S&P, Nasdaq, Dow Jones'ta bu kadar büyük düşüşler gelmedi. Daha çok düşüşler Bitcoin tarafında geldi. Bunu tetikleyen sebepler neler? Birincisi Bybit'in hacklenmesi, ikincisi yarasa Covid'i, üçüncüsü Trump'ın tekrar bu ek vergileri gündeme getirmesi, artık bunu gerçekleştirmesi gibi olaylar artık bunu tetikledi arkadaşlar ve piyasalarda büyük dumplar geldi. Dün Bitcoin 83 bin dolara kadar düştü. Zaten bu 83 bin dolar seviyesi, bakın burada daha önce Fibonacci çizgileri çekmiştim. Bakın tam olarak bu çizgiden, destekten geri döndü. Ve burada da bir düşen takoz formasyonu var. Ve ona da temas etti. Ve bugün de yükselişte bakalım bu yükseliş şu üstteki trend çizgisine kadar gidecek mi? Ve önemli olan şu üstteki sarı trend çizgisini kırması arkadaşlar. Şu sarı çizgiyi kırması lazım artık ki bundan sonra güzel bir şekilde yükselsin ve güzel yükselişler gelsin.
Şimdi piyasada iki tane beklenti vardı. Bir tanesi 85 bindi. O geldi. 83 bine kadar düştü hatta. Hatta şuradan bakalım. En düşük 82.111 dolar kadar düştü. İkinci beklenti ise daha önceki tepe olan şurası, Mart ayındaki tepe. O da 74.000 dolar seviyesi. Piyasada bu iki beklenti vardı. Şu an ilk beklenti geldi. Bakalım ikinci beklenti gelecek mi? Ama ikinci beklentinin gelmesi, yani 74.000 dolar bayağı bir aşağıda arkadaşlar. Bakalım hep beraber göreceğiz. Bunu şu an hiç kimse bilemez, tahmin edemez. Dolayısıyla bunu bekleyeceğiz. Buradaki grafik bayağıdır güzel çalıştı. Bu Fibonacci. Bakın buradan, bu çizgiden geri döndü. Daha sonra şuradan destek aldı. Daha sonra yine tam şu çizgiden geri döndü. Yine tam buradan ve buradan destek aldı. Ve daha sonrasında da güzel bir yükseliş geldi. O da tam şu çizgiye kadar arkadaşlar. Bakın o da ne güzel çalışmış. Şu çizgi oradan geri dönüşler olmuş. İki geri dönüş ve artık bu ikili tepenin derinliği kadar bir düşüş de geldi. Yani bunun derinliğini aldığımızda buraya kadar geliyordu. O da geldi. Hedefine de ulaştı. Şimdi likidasyon haritasına baktığımızda bakın alt taraf boş arkadaşlar. Bakın orada bir likidasyon kalmamış. Fakat üstlerde nereden başlıyor? Tam şuradan başlıyor. 99.500 dolar seviyesinden başlayarak yukarılara doğru bir sürü likidasyon var. Buralarda milyar dolarlık likidasyonlar var. Bakalım burada alt tarafta bir şey kalmamış gözüküyor. Dolayısıyla bakalım artık bunları mı temizleyecek? Yani bunları temizlemeye mi gidecek? Şu an yönü yukarı doğru. Bunu da göreceğiz arkadaşlar. Fakat yukarıda sağlam bir likidasyon duruyor şu anda. Hatta bunu biraz daha büyüteyim şöyle. Evet bakın üst tarafta sağlam bir likidasyon bekliyor arkadaşlar. Bakalım ona oralara gelecek mi? Daha sonra globaldeki para miktarı arkadaşlar önemli, bu M2, global M2. Bu da son zamanlarda yükselmeye başladı. Bakın onu da şöyle daraltayım. Şu mavi olan globaldeki para miktarı, siyah olan da Bitcoin fiyatı. Siyahı kapatayım şimdilik. Şu dağları da kapatayım. Yeşilleri. Evet bakın şu mavi Eylül ayında bakın şurada Pardon, Ocak ayında dibi görmüştü. Ocak ayında 104.5 trilyon dolara düşmüştü. Burada bir yakım gerçekleşmişti. Ve para miktarı bayağı düşmüştü. 104.5 trilyon dolardan 107.25 trilyon dolara kadar çıktı. Neredeyse 3 trilyon dolara yakın bir para basımı var burada. Ocak ayından itibaren. Yani şu hemen hemen 2 aydır 3 trilyon dolarlık bir para girdisi var. Ve bakın globaldeki para miktarı yükselişine devam ediyor. Şu tepeyi de geçerse şu tepe ne kadar? 108 trilyon dolar. Şu anda da 107.25, yani yaklaştı o tepeye de. Globaldeki para miktarı yükseliyor. Bu güzel. Bu harika bir haber. Şimdi Nvidia'nın bilançosu geldi. O da çok güzel geldi. Daha önceki 3. çeyrekte gelen 35.08 milyar dolardı ciro ve son çeyrekteki ciro 39.33 milyar dolar geldi. Ve Nvidia'da yükselişine devam ediyor. Bu da güzel arkadaşlar. Yapay zeka tarafında olsun, Nasdaq'ta olsun. Piyasalar güzel etki edecektir. Bu veri de gayet güzel. Ekonomik takvime baktığımızda bugün GDP gelecek. Yıllık kişi başına düşen gelir miktarı. Bu gelecek bugün 4.30'da. Daha sonra yarın Core PCE, Core enflasyon gelecek. Kişisel kazançlar, onlar gelecek. Ve pazartesi günü de ISM üretim PMI gelecek. Bu ISM üretim PMI önemli. Bunlara bakacağız. ETF'lere baktığımızda son zamanlarda satış gelmiş. Yani 18 Şubat'tan, bakın şuradan beri satış var. Bakın yukarı doğru gidelim. 18'inde 60 milyon dolarlık satış olmuş Bitcoin ETF'lerinde. 19'unda 64 milyon dolarlık, 20'sinde 364 milyon dolarlık, 21'inde 50 milyon dolarlık, 24'ünde 516 milyon dolarlık ve 25'inde 937 milyon dolarlık bir satış gelmiş. Çok yüksek bir satış. Milyar dolarlık bir satış gelmiş. Ve 26'sında 754 milyon dolarlık bir satış gelmiş. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 son bir haftada sağlam satış gelmiş Bitcoin ETF'lerin tarafında. Ethereum ETF'lerine bakalım. Ethereum ETF'lerinde ne olmuş? Ethereum ETF'leri tarafında dolara çevirelim. Orada da 20'sinden itibaren satışlar gelmiş. 13 milyon dolar, 9 milyon dolar, 78 milyon dolar, 50 milyon dolar ve 94 milyon dolarlık satışlar olmuş. Bitcoin tarafındaki gibi değil fakat Ethereum tarafında da satışlar olmuş.
Şimdi arkadaşlar çok önemli bir grafik. Bu daha önceki videolarda da göstermiştim birkaç defa. Burada parabolik evreyi gösteren bir formasyon var bakın. Parabolik curve pattern diyor. Burada 4 tane base var. Bu parabolik yaya temas eden 1, 2, 3, 4 tane base var. Ondan sonra dördüncü base'den sonra son yükselişini yapıyor ve parabolik yayı kırmasıyla ay sezonuna giriyor. Bakın düşüşe başlıyor. Bundan önceki sezonla, daha önceki sezonda bakın birinci evre burasıydı. Daha sonra ikinci evre burası, 3 burası. Daha sonra dördüncü evreye gelmiş ve bakın dördüncü evreden sonra son yükselişini yapıyor ve burada parabolik yayı kırmasıyla şurada ondan sonra düşüyor. Yani şurada artık ay sezonu yaşanıyor arkadaşlar. Parabolik yayı kırmasıyla birlikte. Şimdi bu sezon bakın birinci base burası, yani şu kısım birinci base burası. Daha sonra ikinci base geldi. Daha sonra üçüncü base burası. Ve dördüncü base dünkü düşüşle beraber 82.000 dolar. Burada yaya temas etti arkadaşlar. Burayı da dördüncü base olarak kabul edersek bu formasyona göre artık son bir yükseliş beklenir. Yani şu formasyona göre artık şu son yükseliş kısmında olduğumuz gözüküyor. Yani eğer ki bu formasyon gerçekleşirse son bir yükselişimiz olacak ve daha sonra bu yayı kırıp düşüşler başlayacak. Ve biliyorsunuz bu son yükseliş evresi altcoin'ler içinde en kazançlı olan evre. Ve bakalım arkadaşlar bu sezon bayağı altcoin'ler çok ezildi. Bayağı ezildi. Manipülasyonlar oldu. Altcoin'lerin yani ne zaman yükselmeye başlasa, mesela geçen hafta çok güzel yükseliyordu. Tak iki haber çıkarttılar ve altcoin'leri alaşağı ettiler. Ki o gün altcoin'lere baktığımda %15, %20, %30 yükseliş yaparak güzel yukarı yukarı gitmeye başlayan bir piyasa vardı. Hemen iki haberle, Bybit haberi ve Yarasa Covid ile birlikte piyasanın gene kafasına vurdular, aşağı indirdiler. Bu sezon manipülasyonların, spekülasyonların özellikle altcoin tarafında çok olduğu bir sezon oldu. Özellikle dışarıdan bunlar oldu, içeriden de Solana tarafı bir pump fun çıkartarak bir kumarhane haline dönüştürerek oradan on binlerce, yüz binlerce meme coin çıkartılarak piyasaya girecek olan parayı o tarafa doğru yönlendirdiler. Solana tabii sadece kendisini düşünerek böyle yaptı. Fakat bundan sektör gerçekten darbe yedi arkadaşlar.
İyi bir hareket değildi. Yani kripto piyasasına verilebilecek zararı kendi dinamiğindeki bir yapı bunu gerçekleştirdi. Dediğim yapı Solana. Hoş olmadı Solana'nın bu hareketi. Ben beklerdim ki Ethereum gibi daha ciddi dursun, daha ciddi işler yapsın. Bugün baktığımızda piyasanın en hızlı blockchain olarak geçiyor. Ekosistemi bayağı bir geniş, bayağı ekosistemde bayağı bir proje var. Fakat meme coin kumarhanesi çıkartarak gayet ciddiyetsiz işler yaptılar. Yani gayet kötü işler yaptılar. Ve piyasaya zarar verdiler arkadaşlar. Bunca manipülasyonun, spekülasyonun içinde Solana'da bir tekme atmış oldu. O yüzden ben her zaman Ethereum'u daha ciddi buluyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu yapı çok önemli. Bu parabolik yapı çok önemli. Bunu hep beraber takip edeceğiz. Bakalım son bir düşüş gelecek mi, yoksa artık burayı son dip olarak kabul edip piyasa artık buradan dönüş yapacak mı? Hep beraber bunu gözleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.